Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bugün sizlerle Minecraft'ta sınırsız taş yapma makinesini göstereceğim. Yani yeni, başka bir tür, başka bir tasarım. Ee, işte hatırlarsanız bunu yaptık. Her şey listesinde ilk videomuzda ilk yol bunu yapma aslında nasıl? Şimdi bunun biraz daha kolayını, kolay mı amına koyayım bu? Redstone biraz onda çok, işte bu daha kolay arkadaşlar. Su ve lav daha az ama daha iyi, neyse. Nasıl yapılır bu? Aslında nasıl bir şey onu göstereyim. İşte böyle oluyor. Anlamadım. Böyle gidiyor arkadaşlar. Bak biraz zaman oluyor, neyse. Hadi lan. Biraz çok da çok gitmez yani sonsuza kadar. Bu kadar gider sonra durar maalesef. İnşallah sona kadar gider, süper olurdu vallahi. Ama neyse, tamam. Şimdi nasıl yapılır bu icat? Bunun için bize cobblestone lazım, kırık taş. Sonra yapışkan değil, diğer pistondan yapışkan olmayan. Sonra lever, şlakter sanırım, evet şlakter. Sonra ışık taşı, redstone, redstone yenileyici ve su ve lav. Su ve lav. Su ve lav, tamam. Şimdi böyle koyup koyak. İşte böyle bir bok. Böyle bir şey yapın arkadaşlar. Ve, ve buraya bir tane, hayır buraya tamam, böyle piston koyun ve üç tane topluk, üç tane cobblestone koyun işte, üç tane buraya, üç tane oraya, bir tane de buraya. Şimdi e, bunu böyle yapak. Buraya lav koyak, buraya da su. Hayır, ben buraya unuttum kapatmayı da. Dakika yine yanlış oldu ya. Üf. Pardon herkesten özür dilerim. Buraya bir delik açın arkadaşlar. Bunu bir durduralım. Delik açın. Sonra lavı koyun. Delik açtıktan sonra tabi. Lav oraya akacak böyle. Sonra böyle suyu asın. İşte bir şey olmuyor. Blok koyun. Deliğe blok koyduktan sonra taş oluşmaya başladı. Yani orada bir delik vardı. Şimdi o deliğe blok koyduk ve çalışıyor. <clears throat> Şimdi bunu otomatik nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bir tane böyle cobblestone koyun, redstone'u böyle koyun. Sonra buraya bir tane cobblestone, ışık taşı böyle koyun. Buraya da bir tane böyle, bir an böyle. Sonra yine amına koyayım. Böyle, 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 böyle. <laughs> Üç tane de ışık taşı yenile-, yenileyici koyun ve sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık. Tamam, böyle yaptık. <clears throat> Tamam. İcadımız tamam arkadaşlar, işte böyle. Bunu da yapalım, bunu da var. Hayır. Tamam. İşte böyle. Umarım yapabildiniz arkadaşlar. Yani çok kolay bir şeydi ama koyayım, neyse. Sonraki bölümlerde de nasıl sınırsız demir yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bunu kapatmak için de böyle bir lever koyun.
Bir dakika lan. Bunu kapatak. Bunları da kırak. İşte sonsuza kadar gitmedi. Oraya kadar gitti ve durdu. Mal durdu orada. Bunu da kırak. Neyse arkadaşlar. İnşallah yapabilmişsinizdir. İki tane cobblestone, sınırsız cobblestone yapım makinesi. Artık cobblestone nasıl yapılır? Yani sı-, sınırsız cobblestone yapım makinesi artık yapmayacağım. Aslında en kolay bir yolu var da o da böyle. Onu da göstereyim. Yani herkes biliyordur onu. bir, iki, üç tane delik kazın. Birini de buraya, iki tane de buraya arkadaşlar. Bu su ve lav. İşte bu da sınırsız böyle. İşte bu da böyle arkadaşlar. Daha kolay, redstone falan, e, lazım gerek değil. Ama biraz lava falan düşüp yanabilir cobblestone taş. Neyse o da adamı biraz, e, sinirlendiriyor da neyse. Bu da böyle amına koyayım neyse. Neyse arkadaşlar, <laughs> ne kadar neyse dedim var. E, video izlediğiniz için teşekkürler. Umarım yapabildiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.